Bir kolimiz vardı.
İçinde sürpriz bir hediyemiz vardır. Evet, 2005 yılı Kurtdağı Yayla Şenlikleri ağasını belirlemek üzere 5 milyardan açıyorum. Evet, 5 milyar. Artıran var mı? Evet, Taşlıgedik Köyü muhtarı 6 milyar. Evet, iş adamımız Mahmut Nedimi Tosun 7 milyar. Evet, Ulu Cami Köyü muhtarı 8 milyar. Evet, iş adamlarımız, evet 9 milyar. 8 milyar 500 İbrahim Ethem Aslanoğlu. Biliyorsunuz değerli konuklar, bu tür organizasyonların karşılanması için ağalar tespit edilir. Yok mu başka bir ağa? 9 milyar Eğridere Köyü Muhtarı Recep Yıldız. Evet. Ahmet Sevinç 9 milyar 500. Evet. Yok mu artıran iş adamları? 10 milyar Mahmut Nedimi Tosun Almanya. Mahmut Nedimi Tosun Almanya'daki genç iş adamlarımızdan 10 milyar. 10 milyar satıyorum. Sa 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 sa. Yok mu? Yok mu? Yok mu? İş adamlarımız nerede? 10 milyar Mahmut Nedimi Tosun Almanya, Berlin. Evet, Mahmut Nedimi Tosun'a satmadık henüz. Evet, satıyor muyuz? Satıyor muyuz? Sattık.
10 milyar Mahmut Nedim'i Tosun. Evet. İhaleye şey yapmıyor. Selamet Köksal'ı temsilcisi olarak buraya alıyorum. Selamet Aktürk, pardon. Evet, bakalım burada ne var arkadaşlar, değil mi? Burada ruhsatlı bir silah var mıdır acaba? Yok. Silah yok. Evet, evet, çok güzel. Şiddete hayır. Evet, evet, şiddete bir kez. Evet, şiddete hayır. Evet, açıyorum. Evet arkadaşlar. Burada bunu tahmin edene bir yemek var. Benden. Evet, süpürge diyen var. Evet, uzatmıyorum arkadaşlar. Evet, içinde.
Kur'an-ı Kerim.
Evet, tutun. Şehitlerimizin uğruna kan döktükleri Türk bayrağı. Maddi değerle ölçülemeyecek bir bayrak. Evet, Kur'an-ı Kerim. Manevi değerler uğruna kan döktüğümüz Mahmut Nedimi Tosun'a ve ihaleye telefonla aracılık eden Selamet Aktürk'e de teşekkür ediyorum. Sağ olun.